So, hoş geldiniz can canlarım, canikolarım, Beşiktaşlı kardeşlerim. Şimdi Nihat Kahveci'nin bir videosunu gösterdim. Ee, kanalın adı neydi ya? Ee, kardeşim affet, e, senin adını e, söyleyemeyeceğim. Altına yazarsın, ben de senin adını söylerim. Sen bu videoyu çok güzel yapmışsın. Ben ne dedim Nihat Kahveci'ye? Ee, bir şeylere salla, bir takıma sallarsan, kendi takımının arkasında durmasan ha böyle sene saldırırlar canım kardeşim. Yaptıkları ayıp mı? Senin ailene saldırmaları ayıp mı? Haluk zaten o Haluk e, o adam zaten belli. Adam zaten komik komik bir de bile böyle çok hızlı zengin oldu. Onlar ama o konulara girmek istemiyorum. O yönde haklısın. Senin ailene, senin parana, senin şeyine e, laf atmaya kimsenin hakkı yok. Ama bak ha şimdi gör işte. Sen dediğin o insanlar çoğu Galatasaraylı değil mi? Galatasaraylı. Bak Galatasaraylılara karşı bir şey değil bak. Bunu kim Galatasaraylı kendine alınmasın. Ona tek bir şey söylemek istiyorum. Sen Galatasaray'ı bütün zaman koruyorsun canım kardeşim. Ben dün dedi videoda dedim sen yanlış yapıyorsun. Şimdi Beşiktaşlar senin arkanda durmasa Beşiktaş'ın ben, gö ben gözümde yine de bak bazıları diyor efsane değilsin. Ben gözümde yine de bir efsane futbolcularda birisin. Niye? Bizim ee, altyapıda gelip Real Sociedad'a kadar gidip iyi futbol oynayarak e, Beşiktaş'a parayı seçmemeni ve Beşiktaş'a geri gelmeni e, çok takdir ediyorum. Fener'ine Galatasaray'ına seni istiyordu. Onunla biliyoruz. Ama şimdi Beşiktaş'a karşı yaptığın videolar, yaptığın yayınlar e, yanlış olduğunu burada gösteriyor. Lütfen Nihat. Beşiktaş'a yine yakınlığını göster. Bak kötü bir şey söylemiyorum. Ama Beşiktaş'a yine yakınlığını göster. Beşiktaşlılar yine senin arkanda dursun bak. Galatasaraylılar seni çok seviyor. Evet, onun takdir ediyorum. Bak benimle Galatasaraylılar çok seviyor. Abone olan çoğu Galatasaray Fenerliler var benim. Yüzde kırk e, yarısı Galatasaray'ına Fenerliler. Ben onları çok takdir ediyorum. Çok seviyorum o gençleri. Vallahi helal olsun, hepsini çok seviyorum. E, moderatörlük bile yaptırıyorum. Helal olsun benim gençlerime. Ama sen yaptığın yanlış. Sen kendi takımını zor bir durumda böyle saldırırsan bir gün senene böyle saldırırlar. Bunu demek istiyordum. Ve benim o videonun altına Ergün yazıyor. Ergün bak işte bunu demek istedim. Sen anladın mı şimdi ne demek istediğimi? Ne demek istediğimi anladın mı canım kardeşim? Onun için lütfen takımlarınıza sahip çıkın ve saygılı konuşun. Kötü bir durumda bir Beşiktaş Galatasaray falan olsa yine de yanında durun.